Misssgibi'den davet sofralarının vazgeçilmezi makarna salatası tarifi. Makarnanızı paketin üzerinde yazan süre kadar haşlayın ve soğuk sudan geçirin ve bekletin. Derince bir kasenin içerisinde suyu süzülmüş yoğurdunuzu, mayonezinizi ekleyin. Üzerine garnitürü, tabii suyu süzülmüş garnitürü ilave edin. Ardından küp doğranmış kornişon turşusunu ve mısırı ilave edin. Mısır da eğer konserve mısır kullanacaksanız mutlaka mısırı da sudan geçirip süzün. Rendelenmiş sarımsağı ilave edin. Tuzu ekleyin ve iyice karıştırın. Elbette ince kıyılmış yeşillikleri unutmuyoruz. Ben yeşillik olarak maydanoz ve dereotu kullandım. İkisi de çok yakışıyor. İyice harmanladıktan sonra haşlayıp soğuk sudan geçirdiğiniz makarnayı da ilave edin ve iyice karıştırın. Karıştırmak önemli çünkü içinde sarımsak ve tuzun her tarafa yayılması gerekli. Karıştırdıktan sonra servis tabağınızı alıp üstünü dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.